Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün kimin evindeyiz Bahar Banu Alya? Evet, Esmaların evindeyiz ve bugün çok eğleneceğimiz bir oyun olan Twister oyunu oynayacağız. Bakalım neler olacak? Kim kazanacak, kim kaybedecek? İlk turu kim yapmak istiyor?
Ben.
Tamam. Esma ve Bahar yapsın, Banu Alya. Sonra anneciğim yenenle de sen oyna, olur mu? Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir çarkı felek tarzı bir şeyimiz var. Şimdi bunu Bahar için çeviriyorum. Aa, pas. Bahar'cığım sana pas geldi. Esma şimdi senin için çeviriyorum, tamam mı? Bahar'a pas geldi çünkü Bahar şu anda oynayamıyor. Çevirelim bakalım Esma'ya ne gelecek.
Çok iyi.
Esma'cığım sol ayak yeşil.
Sol ayak yeşil.
Oo, çok ileri attı ayağını. Esma bir an önce bitirmek istiyor herhalde. Ama Esma ya sağ ayakta sarı çıkarsa ne yapacaksın? Biraz zorlanacaksın. Ha? İstediğin yere basabiliyor musun bunda?
Hayır.
Sen niye o zaman o, e, o kadar öne geldin?
Aa, dur. Öyle.
Mesela şimdi e, yeşil dedim, birincisine mi basmak zorundasın yoksa istediğin herhangi birine mi basabiliyorsun?
İstediğin herhangi birini.
Hmm, tamam. Şimdi de Bahar için çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım Bahar ne gelecek? Bahar sağ el sarı anneciğim.
Bu mu?
Sağ el sarı. Evet hadi. Oo.
Düşersek kaybederiz.
Evet, düşersen kaybedersin. Şimdi Esma için çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Sağ el yeşil Esma'cığım.
Sağ el yeşil. Ay!
Aa, Esma düştün ya.
Olamaz. Ay. Çok acıdı.
İyi misin?
İyi mi?
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana ben o yüzden dedim ayağını çok ileri attın diye.
Evet ya.
Bakın böyle durumlarda risk almayın. Mesela yeşil dedim mi ikinciye ya da en fazla üçüncüye basın. Eliniz mesela oraya gelmesi gerekiyordu. Sarıya ya da pembeye gelmesi gerekirken ne yapacaktın? Mecbur düştün. Bahar kalk anneciğim, bu turun e, yeneni sen oldun zaten Esma eğlendiği için. Şimdi Bahar ve Banu Ali oynayacak. İlk önce kimin için çevireyim?
Ben.
Banu Ali için çeviriyorum çünkü Banu Ali hiç oynamadı. Çevirelim bakalım ne gelecek. Banu Alya sağ ayak sarı anneciğim.
Sağ ayak bu mu?
Evet.
Hayır. Sağ ayak öbürü.
Sağ ayak öbür anneciğim. Ay bana göre sol, sana göre. Evet bas. Tamam. Şimdi Bahar'ı çeviriyorum arkadaşlar. Bahar sağ el mavi anneciğim.
Bu mu?
Evet. Bahar çok ileri yaptın ya. İkinciye yapsaydın keşke. Şimdi Banu Ali'ye çeviriyorum.
Aa, T geldi. Bu T ne demek ya?
Sen kaybettin demek.
Aa, Banu Alya kaybetmişsin anneciğim.
Yani ben çevireceğim onu.
Hayır, tamam, sen en geriye git. Sen baştan başlayacaksın. Öyle yapalım madem. Banu Alya'yı diskalifiye etmeyelim çünkü Banu Alya çok üzülür. Şimdi Bahar için çeviriyorum arkadaşlar. Bulut geldi. Bulut ne demek Esma'cığım?
Bulut arkasına bakın. Arkasında herhangi bir şey seçebilirsin demek.
Hmm. Tamam o zaman sağ el sarı, sonra sırtını kaşı. Bahar, sağ el sarı. <laughs> Bahar nasıl yapacaksın sağ eli? Sağ el sarı, sırtını kaşıyamıyorsun Bahar. Sen elendin.
Sağ el sarı sırtını kaşı.
<laughs> Bahar anneciğim iki elinde e, bir tane yuvarlağın içindeydi, o yüzden sen de kaybettin. E kim kazandı bu durumda?
Anne bir daha oynayalım.
Üçünüz aynı anda oynayabilir misiniz?
Evet.
Deneyelim mi?
Bence çok zor olur. Birbirimize gireriz.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Şunu tam ortalayalım. Şimdi ben e, bu çarkı feleğe göre ilerlemeyeyim. Çünkü üçünüzün de oynamasını istiyorum aynı anda. Şimdi herkes bir bölgede dursun. Bahar tamam.
Ben
Hayır. Herkes geri gitsin. Şimdi ben ne söylersem onu yapacaksınız, tamam mı? Esma, sağ ayak mavi.
sağ ayak mavi.
Birincisinde aferin Esma, iyi yaptın. Bahar, sol ayak pembe.
Hayır sağ.
Diğer ayağın anneciğim, diğer ayak. Banu Alya, sağ ayak sarı.
Bu mu? Hı hı.
Evet. Sıra Esma'da. Esma'cığım sağ el yeşil.
Sağ el. Ay çok zor.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Elim kırılacak. Allah! Düşeceğim şimdi.
Dikkat et Esma ya.
Ay!
Esma yine yenildin. Ne yapıyorsun ya? Halbuki sen bu oyunda tecrübeliydin. Niye böyle oldu?
Hadi. Bilmiyorum, şans işte.
Tamam hadi sen geç, sen elendin. Bahar'cığım sağ el yeşil.
Sağ el. Bu mu?
O so, diğer anneciğim.
Sağ el. Ay sağ el öbürü.
Evet hadi yeşil. Tamam. Ba <laughs> Banu Alya.
Bahar düşlesek düşecek şimdi.
Banu Alya. Ee, sen istediğin elini al. Pembe. İstediğin bir elini pembeye dokun.
İstediğim herhangi bir.
Tamam Bahar'cığım. Diğer ayağın pembe.
Oo. Diğeri pembe. Dur. Öne doğru getir onu.
Aferin Bahar'a.
Oh.
Arkadaşlar çok zor bir şey yaptı. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya diğer elin sarı. Diğer el sarı Banu Alya.
Hocam kırıldı.
Bahar diğer elin yeşil.
Verme.
Evet.
E şuraya az oraya Çok tehlikeliydi.
Ee, Bahar, e, Banu Alya. Sol el pembe. Ha, sol elin pembe değil mi zaten?
Hayır. Ah, şu da sağ alıyorsun.
Tamam, sağ elini pembeye geçir Banu Alya.
Ama bu da sarıdan.
A, tamam, diğer e, pembeye geçir bak Bahar'ın bir öndeki de. Oraya niye gidiyorsun kızım? İlerlemeniz lazım. Buradan bitirmeniz lazım oyunu.
Hadi.
Bahar, istediğin bir elin pembe. Banu Alya, istediğin bir elin sarı. Bahar, istediğin bir elin yeşil.
Anne benim bardağım duruyor.
Banu Alya, onu da istediğin bir yere koy anneciğim, düşme. Banu Alya, istediğin bir elin pembe. Bahar, istediğin a, istediğin bir ayağın yeşil. Aferin Bahar. Bitirecek herhalde.
Bahar vallahi duruyor.
E bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda nasıl kazanacaklar?
Bence ikisi de beraber olsun.
Bence de kızlar kalkın, düşeceksiniz ama.
Hayır.
Banu Alya, e, diğer ayağın pembe.
Hayır. Bahar örümcek gibi duruyor şu an.
<laughs> Bahar, evet bakayım arkadaşlar. <laughs> Örümcek gibi duruyor aynı. Bahar, hadi tamam, istediğin bir elini dışarı at artık.
Ben mi?
Kazanan sen ol bari. Evet, ilerle. Gel. Tamam artık.
Saydı bence Hasan.
Tamam, bitti artık oyun. Bahar kazandı. En son düştü. Ne oldu? Tamam, Banu Alya kazandı. Bahar, Banu Alya kazansın mı?
Hayır.
Ne olur anneciğim, ağlıyor.
Hayır. Ben kazandım.
Lütfen. Esma da ben kazandım. Tamam, üçünüz de kazandınız. Tamam. Ama birinci Banu Alya oldu. Gel anneciğim. Tamam, birinci sensin. Büyük ödülün sahibi Banu Alya oldu. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar, biz bugün bir doğum günü partisine davetliyiz. Ama bu kimin doğum günü? Ünlü bir YouTuber'ın doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Birçoğunuzun izlediği, çok sevdiği Esma Oyun T V'ye gidiyoruz. Tabii ki biz Esma Oyun T V'nin, yani Esma'nın doğum günü için çok güzel bir elbise aldık.
yedi yaşına girdim.
Evet, Esma da yedi yaşına girdi.
Ben çoktan girdim.
Bahar gibi. Evet arkadaşlar, Esma'nın annesiyle görüştüm ben. Dedi ki Esma kostümlerden çok hoşlanıyor dedi. Çok seviyor dedi. Ve biz de ona çok güzel bir kostüm aldık.
Evet.
Şimdi o kostümü güzelce hediye paketi yapacağız. Şöyle bir karton buldum. Bunun daha büyüğünü bulamadım arkadaşlar ama bunun içine sığdırmaya çalışacağız artık.
Bunun mu?
İlk önce buna koyalım. Esma çok merak etsin.
Bunu da içine koyalım anneciğim. Esma bundan çıkarttıktan sonra bunu da açsın, iyice meraklansın.
Ha, açıyorum.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir elbise aldık. Bunu Esma zaten o da kendi videosunda açacak.
Anne hani biz e, ilk önce bunu buraya koyacağız ya, bunu da buraya koyacağız ya.
Evet. Evet, sıkıştırmaya çalışacağız artık.
Esma Esma zannedecek ki aa bunun içinde galiba küçük bir şey var.
Evet, küçücük bir şey var sancak ama çok büyük bir kostümü var.
Evet.
Şöyle bir şapkası da var değil mi kızlar? Takın bakalım. Aa, Bahar'a bakın. Yüzü gözükmüyor neredeyse. Tamam neyse. Koyalım hadi. Hemen bunları şu hediye paketi içine koyalım.
Hadi hadi şunu açayım mı?
Sonra da buna koyalım. Çünkü daha sizin hazırlanmanız lazım.
Aa evet. Anne şunu açayım mı?
Yarım saat sonra Esma'nın doğum günü başlıyor. Dur anneciğim, ilk önce koyalım, ondan sonra onu açacağız.
Şunu açayım mı?
Anneciğim tamam.
Arkadaşlar buluşacağım.
Şimdi şurayı da aç bakalım.
Tamam.
Çok dikkatli bir şekilde yapıştırmamız lazım anneciğim. Tamam sen onu aç.
Al anne.
Ben bunu güzel bir şekilde yapıştırayım, tamam mı? Çünkü sen yapıştıramayabilirsin.
Anne bu.
Şimdi burası bak. Aa, yapışkan oldu, gördün mü?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, hediye paketimiz hazır. Şimdi içine aç bakalım.
Ya bu küçücük şey.
Hediye paketimiz arkadaşlar böyle hazırlandı. Şimdi tabii ki sıra Bahar ve Banu Alya'da.
İlk defa.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Size en sevdiğiniz Barbie kostümlerinizi getireyim mi?
Evet.
Zaten çok seviyorsunuz onları.
Bana hani böyle en son yeni kıyafet almıştınız ya.
Evet ama anneciğim o çok yerlerde sürünüyor. Şimdi giderken biraz zorlanırız.
Aa evet.
O yüzden Barbie kıyafetleriniz birazcık daha kısa olduğu için onlarla gitmeyi tercih ettik. O zaman bekleyin burada. Barbie kostümleriniz gelsin. İşte Barbie kostümleriniz burada. Alın bakalım kostümlerinizi.
Şu benim.
Hemen giyin. Sonra saçlarınızı yapacağız kızlar daha. Makyaj yapacak mıyız ya?
Hmm, evet.
Makyaj da yapalım. O zaman çok işimiz var. Geç kalmamamız lazım. Hadi çıkartın.
Anne ben de bütünüm var.
En öndeki
Öndeki kimin?
Çek anneciğim onu. Allah.
Ay.
Bahar'cığım bu senin anneciğim.
Tamam.
Şu da Banu Alya'nın. Hadi hemen üstünüzü çıkartın ve Barbie kostümlerinizi giyin. Bir an önce hazırlanıp çıkalım. Kızlar çok güzel oldunuz. Şimdi sıra saçlarımızda. Size çok güzel tokalarım var.
Ben.
Bayılacaksınız o tokalara.
Anne yeni mi aldın?
Evet, bir kısmını yeni aldım. Bir kısmı zaten vardı. Siz çok beğenmiştiniz. O yüzden onlardan ikinize de eşit miktarda olsun diye. Evet, onlardan bir tane daha aldım. Burada bekleyin, hemen tokaları, tarağınızı alıp geliyorum. Sonra saçlarınızı da çok güzel yapıyorum kızlar. Evet, ilk önce Bahar'ın saçlarını yapıyoruz. Bahar anneciğim, tokalarını çıkart.
Ay ben şurada telefon teyze.
Tamam, sen orada keyfin keyif yap. Evet, bakalım Bahar'ın saçları arkadaşlar nasıl olacak?
Anne.
Bahar'cığım dönebilirsin. Wow arkadaşlar, Bahar'ın saçları nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazabilirsiniz. Banu Alya'cığım gel bakalım, sıra sende. Şimdi seni prenses yapma zamanı. Otur anneciğim, otur hadi. Arkadaşlar Banu Alya da hazır.
İşte benim prenses kızlarım. Ya ne kadar güzel olduğunuzun farkında mısınız?
Farkındayız. Farkındayız.
Ay Esma sizi görünce çok sevinecek ve çok beğenecek bence.
Evet, ilk defa.
Evet. Kızlar şimdi makyaj yapma zamanı. Makyajsız doğum günü partisine gidemez çünkü Bahar ve Banu Alya, değil mi? Siz oturun, ben makyaj malzemelerini getireyim. Artık bir an önce makyajımızı da yapıp çıkmamız lazım. Yoksa çok geç kalacağız ya. Makyaj malzemeleri de geldi kızlar. İlk önce hanginizin makyajını yapayım ben?
Benim.
Tamam.
Benim. Ay benim.
Ya lütfen kızlar.
Benim, benim, benim. Benim. Hı. Ya benim, benim.
O zaman Banu Alya büyükten başlayalım mı?
Oturdum.
Olur mu? İlk önce Bahar'ın makyajını yapalım, sonra da senin makyajını. İlk önce bu dudak nemlendiricimizden başlayalım.
Ruj. Ruj mu?
Yani bir nevi ruj sayılır ama dudak nemlendiricisi.
Anne dişi.
Ay Bahar çok güzel parlıyor. Mis gibi de kokuyor bu ya.
Yani dişi değil.
Bakayım anne.
Ya.
Ama sen iyi yaparsan ben nasıl değdirmeyeyim dişine? Banu Ali sen de hemen ablanın yanına otur. Aynı anda sana da yapayım makyajı.
Tamam. Çünkü geç kaldık.
Evet geç kaldık ya. Tüh. Arkadaşlar yine geç kalacağız. Şöyle anneciğime kafanı koyabilirsin.
Allık.
Azıcık ağzını aç.
Ay ben de allığımızı hazırlıyorum.
Ama anneciğim azıcık ağzını açsana ba- bana bak. Banu Ali nasıl kokuyor? Çok güzel değil mi?
Ay ben de allığımızı hazırladım.
Şöyle şöyle yap. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Banu Ali bir yandan da yiyor.
Al anne. Ben allığımızı hazırladım.
Hangi renk yaptın anneciğim?
Haz pembe.
Pembe mi? Dur biraz aç azıcık da.
Ha, açayım mı? Burada da açladı.
Şöyle gel bakalım.
Ha.
Arkadaşlar bugün Bahar pembeye boğuldu resmen.
Boğuldum mu?
Evet yani her şeyi pembe kullandı bol bol. Saçları pembe, yanakları pembe.
Ama çorabım değil.
Gözlerinin üstüne başka bir renk sürelim. Çünkü her şeyin pembe olmasın.
Mavi.
Bence mor sürelim.
E ben bunu kapattım.
Gözlüğünü çıkart, mor sürelim çünkü bunun moru çok güzeldi.
Üstüne de mavi. Ay sarı. Ya da mavi.
Tamam.
Anne ben de şöyle yapayım. Ablam bir gözünde sen morsun.
Kapat bakalım gözlerini.
Ondan sonra hemen bir gözüme de benim sür.
Anne. Anne yeter yeter.
Ondan sonra ablamın gözünde
Tamam.
Öbür gözüme pembe.
benim renk.
Dur ilk önce morları sürelim altlara. Kapat bakalım şu diğer gözüne de.
Atları hayır. Oraya sürme.
Anne ben kendi anlamımı yapıyorum.
Tamam.
Anne
Şimdi üstüne
Pembe olacak.
üstüne de üstüne mavi.
mavi.
Anne ben...
Banu Alya'cığım bekle anneciğim ya. Of yetişemiyorum ki size. Ay çok güzel oldu gerçekten.
Anne şuraya da ben varım hadi.
Tamam anneciğim, ablanın bitmek üzere. Hemen kapat gözünü, sıra sana geliyor. Anneciğim öyle yaparsan olur mu hiç? Tamam gözlüğünü takabilirsin. Sen hazırsın artık. Sen kalk bakalım oradan. Banu Alya hemen gel.
Mor mor oldun abla.
Banu Alya senin yanaklarına hangi renk allık sürelim?
Ee, pembiş benim de.
Sen de pembiş istiyorsun.
Pembe.
Tamam.
Bana pembe tutuyor.
Bir arkadaşım demiş ki pembiş değil pembe diyor. Ama arkadaşlar Banu Alya pembe rengi çok sevdiği için ona öyle bir e, kısaltma mı diyeyim, böyle tatlılık eki gibi bir şey getirdi. Çünkü Banu Alya tam bir pembiş hastası. Şimdi gözlerinin üstüne de ne yapalım?
Ee,
Bence mor yap bana.
Mor ve pembe.
O da mı pembe arkadaşlar?
Mor ve pembe mi?
Pembeden benim kızlarım kesinlikle vazgeçmiyor.
Ya da sarı.
Kapat gözünü. Tamam, kapat gözlerini.
Sayı, sayı, sayı.
Ay mor ne kadar güzel ya.
Oo evet.
Dur şu gözüne düşürelim.
Ay benimkinde de şey yaptın mı?
Dur olmadı.
Canlandırdın mı?
Evet. Kapat anneciğim gözünü. Azıcık şöyle yaslan.
Bana seni öpeyim mi koca dudaklarımla?
Hayır.
Hayır hayır hayır. Üstüne de sarı dedi Banu Alya.
Öptüm.
Kapat anneciğim gözünü. Ay sarı çok güzelmiş.
Sarı.
Bu ne ya?
Anne ben de sarı istiyor.
Bahar. İyice geç kalacağız senin yüzünden. Ay dur arkadaşlar gösterememişim fark et.
Ben ne yaptım anne?
İşte kalk bakalım Banu Alya'cığım.
Anne bana niye allık sürmedik?
Sürdük ya. Pembiş allık mı sürdük, mor mu sürdük?
Pembe.
Tamam hadi siz hazırsınız. Ben de giyiniyorum ve çıkıyoruz. Acaba Esma bizi heyecanla bekliyor mu kızlar? Gidip göreceğiz. Bekleyin burada. Hemen anne de giyinsin. Ay hediyemizi unutmayalım. Hediyeyi al Bahar'cığım, sen tut hediyeyi.
Aa.
Ya da ben de tutabilirim. Siz geçin kapının orada bekleyin. Ben hemen üstümü giyiniyorum. Sonra çıkıyoruz. Kızlar geldim.
Anne çok güzel. Anne çok güzel olmuşsun.
Gerçekten beğendiniz mi beni?
İnanamıyorum. Çok beğendik anne.
O zaman artık biz Esma'nın doğum gününe gidebiliriz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.